Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere e, hızlı takımlarınızdaki oyuncuları çok hızlı satma taktiklerinden para kasma taktiğini göstereceğim. E, bugün Mart'ın artık son günü, saat gece otuz bir Mart saat sıfır sıfır kırkta videomuz, sabahta altı kırkta işe gideceğim ama bu videoyu çekmek istedim çünkü çok fazla soranlar var, çok fazla kitlenenler var, ne yapacaklarını bilmeyenler var. Size mükemmel taktik vereceğim. yüzde doksan dokuz iş yapıyor, yüzde bir de işte oyunun saçma bug'larına kalıyor maalesef. O da benlik bir şey yok yani. Ama en azından şöyle beraber bir inceleyelim. Bak neler yapmışız. Mesela City var bizde burada. Beşinci gün. Pardon, ne yaptık biz? Heh. City var bizde. Beşinci gün. Paramız yok şu an. Bak Sancho, Haaland zaten kendi adamımız. Antonio aldı doksan sekiz, Nkunku doksan sekiz. Bak bende coins yoktu. Hatırlarsanız Ankara Gücü'nü yendik. Orada coins geldi. Bu arada arkadaşlar sürekli taktik sorularını cevaplamıyorum biliyorsunuz. Taktik, eğer bireysel taktik almak istiyorsanız bak burada katıl var. Katıla basıyorsanız eğer YouTube kanalıma destek olmak istiyorsanız, sadece yok ben taktik falan istemiyorum ama desteğim olsun istiyorsanız gümüş üyelik alabilirsiniz. on T L kesinti zam falan gelin, bu iki yıldır aynı fiyat. Arttırmadım. Ee, altın üyelikte aylık yirmi beş T L, zaten bu devirde artık yirmi beş liranın bir anlamı yok ama en azından sizin de bir tuzunuz, çorbanız olsun diye e, bireysel taktikler veriyorum arkadaşlar. Maç maç analiz raporlarınızı, analizlerinizi atıyorsunuz. Ben sizin rakibinize uygun taktikleri veriyorum. Buradan çok çok farklı taktikler var tabii ki. Biliyorsunuz ki ben yirmi dört slotta aşırı taktik deniyorum. Benim de taktik bitmez. Biri patlarsa diğeri, diğeri patlarsa öbürü, öbürü, öbürü derken zaten e, altın üyelerim de izlerlerse yoruma beklerim onları. Şu an yirmi iki yirmi üç kişi olduk. Sizleri de beklerim. Bu bireysel taktiksler yirmi beş lira bence. Tabii e, sizin keyfinize kalmış bir şey, zorunlu değil. Siz katılın, bakın katıldığınızda ben sizi WhatsApp grubuna alıyorum. Orada zaten arkadaşlarımız da var. Ee, bireysel taktikler artı O S M adına her şey. Points taktikleri bilmem ne hepsi var. Aklınıza ne geliyorsa bu da aklınızın ucunda olsun. Taktik sormaya devam ediyorsunuz maalesef. Ben de cevaplamıyorum. Çünkü e, burada her şeyin antisi olduğu halde hala daha sorular aynı. Rakip dört beş bir geliyor, ne yapayım? Bak anti. Rakip beş üç iki geliyor, ne yapayım mesela. dört dört iki geliyor, ne yapayım? dört üç üç geliyor. Ya antisini çekmişim artık. Hani onun, onun içinde de dört tane beş tane taktik var. Ama beyefendiler giriyorlar. İlkini hemen sayılar geçiyor. Aha buymuş deyip alıp kaçıyor. Sonra diyor ki bu bir işe yaramadı. Soruyorum neyle çıktın diye. E bunu niye kullandın? E öyle dedin ya diyor. Hayır ben öyle bir şey demedim ki. Sen girmişsin hemen hızlı ileri almışsın. İlk taktiği alıp da fın. O zaman dın gidiyorsun. Evet şimdi gelelim biz taktiğimize. Bu arada e, dokuz bin sekiz yüz yetmiş, son yüz otuz kişi geliyoruz on bine doğru. Sizlerin sayesinde teşekkür ederim emekleriniz için. Şimdi alsatları görüyorsunuz burada. Bak mesela yüz beşlik e, Arrascaeta mu? Nasıl okunuyorsa artık. Foden zaten bizdendi. Fernandes aldık mesela. Milinkovic Savic var. Ee, burada alsatlarda Zuma, Tomori, Marquinhos. Sürekli bir alsat var. Donnarumma mesela. Anladınız mı? Alsatları şimdi nasıl yapıyoruz? Bak şimdi size bir örnek göstereyim. Manchester City zaten kafa takım, baba takım. Şöyle alıp da siz bu adam yani on üç buçuk milyon bir şey değil satılır derseniz satılmıyor. Böyle yapmayın arkadaşlar. Bak gelin şurada bırakın. Siz on iki lira kazanın bundan, boş ver. Hızlı döngü olsun. Arkadaşlarınız üç turda satarken siz bir turda satın. iki turda satın. Arkadaşlarınız ıkına ıkına bak doksanlık adamlara geldik. Burada dört maçta üç asist yapmış. Bak. Geldim bak buralar. Bak tamamı kaç? otuz. Getirdin abi yirmi yedi, yirmi altı buçuk, yirmi yedi. Bak yirmi yedi lira. Böyle koyarsanız hızlı bir döngü yapmış olur. Bak Mbappe bir maç oynatmışız, almışız. Geldik burada Mbappe. Bu kadar dayarsan gitmez. Getirdin abi bak şuralar elli, elli buçuk bak. Şu paralar Mbappe için iyi. Bak buralarda bırakırsan çok geç bak elli bir, elli iki, elli iki bak neredeyse iki katından çok iki, iki nokta yirmi beş katına bak koyduk listeye. Anladınız mı? Mantık bu. Geldim buraya. Sona dayama bak. Geldim buralar otuz yedi, otuz sekiz buçuk. Bak aradaki fark var. Ligin ilk başlangıcında düşük seviyeli takımları aldıysanız onu da göstereceğim. Düşük seviyeleri takımları aldınız işte en yüksek en baba oyuncu seksen iki falan oluyor. Geldiniz buraya abi. Bak sona dayadın on üç buçuk, geldim burada on iki buçuk. Ya da şöyle on iki altı. Burada mutlaka birazcık boşluk olsun. Tamam mı? Bu sizin için güzel bir ayrıcalık, emin olun. Ekmeğini yersiniz. Bak benim takımlarımda şöyle bir iki dakika dolaşalım. Geldik burada kariyer videolarında hemen şöyle bir dolaşalım beraber. Ee, City, pardon City'lik zaten. Dur. Mesela Ankara Gücü'yle bak izlediğiniz sıfır coins'te lige girdim Ankara Gücü'ne. Ee, burada satışımız olmamış Şampiyonlar Ligi'nde. Bir de burada tabii takımları bak yüz on iki, yüz on bir, yüz on, yüz yani bunlar hep alsattan. Burada keşfi, kaşif maşif yok. Biliyorsunuz Ankara Gücü kariyerim var orada. İzleyebilirsiniz. Burada kimler geldi? Şöyle bir ligimize bakacak olursak. Evet yüz sekiz. Biz burayı bunları parçalarız. Zaten taktik videolarında göreceksiniz. Burayı yeriz. Bura biraz bir tık zorlar gibi. Bakalım.
Tamam, biz buradan yüzde doksan dokuz bu gruptan çıkarız. Kamp basmazlarsa, kamp basarlarsa da ona göre taktik yapacağız zaten. Burada da e, kaç tane oyun? otuz iki oyuncudan ilk sekiz, ilk ondayız, güzel. Biz zaten burada al satlarla yükseliriz ama satış olmuyor. Zaten burada da yani bin iki yüz doksan bir pek de bir fark yokmuş zaten. Yani Coins olsa dostluk maçına tepeye giderim. Ama gerek yok. Biz zaten e, kupayı almaya geldik. Bedava gelmedik buraya. Burada da iddiamız büyük her zaman olduğu gibi. Bakın size kendi hesabıma gideyim. Fin, Fore Adaları mıydı? Fore Adalarını mesela girin, kendiniz de inceleyin. Ligin başında nasıl bir takımlar var, neler var beraber görün. Bak şurada Fore Adalarıymış. Bak geldik burada. yedi bir yendik. beş üç bir bir de gelmiş. dört üç üç ayla görüyorsunuz. Gayet temiz bir galibiyet aldık. Ee, burada takımımıza bak gelelim hemen. Abi Haaland bak yüz beş görüyorsun. dokuz maç on iki gol. Ee, gene burada Mbappe var. Yüzlük. doksan ikilik hani bak Fernandes doksan sekiz, doksan iki. Burayı aldığımızda elli altmışlık takımdı. Davies var işte. Donnarumma var mesela yüzlük. Anladınız mı? Ya bizim For adalarına girin bakın ya, inceleyin. Nasıl bir takım varmış. Siz de görün en azından. Şu Rashford'u da şöyle bak getirdik. Buralara koyun abi, gidiyor bak. Gitmiyor diye bir şey yok. Hayır, çoğunun yaşadığı sorun. Satılmıyorsa beş gün bekliyor, dört gün bekliyor. Olmaz, yapma. Öyle olduğunda sen bakta kalmışsın. Ne yapacaksın biliyor musun? Dördünü listeden kaldıracaksın. Bak yapman gereken tarif ediyorum. Dördünü listeden kaldırıyorsun. Geliyorsun buraya. Tamam bak yapman gerekeni gösteriyorum. Transfere bakıyorsun. Saat kaçta satış olmuş? Nerede o? Transferler. Saati göstermiyor mu lan burada? Neyse şeyde saati gösteriyor sonuçta. Telefonun telefondan girince şurada saat var. En az bir satış ya da iki satış bekleyin. Sizin dört tane adamınız hiç listede olmasın. Şurası tazelensin. Burası tazelensin. Yeni oyuncular düşsün. Anladınız mı? İki tane satış bekleyin en kötü. Tak tak satılsın sonra koyun arkadaşlar. Yani siz satma. Bak şuraya geldin. Burada transferlere girdin. Burada satışları gördün. Bekle. Bir tane daha bekle. Çünkü en az üç dört saat sonra bir daha satış olacak o ligde. Anladınız mı? Mesela otuz Mart, yirmi dokuz Mart falan fistan. Orada satış arda arda olduğunda siz yeniden mesela öyle oldu diyelim. Tamam mı? Kaldırdın. iki tane satış bekledin. Geldim buraya. Rashford. Ben de aynı mesela o bug'a girdiğimde kaç yapmıştım? Atıyorum elli yaptım değil mi? Getir şöyle kırk yedi buçuk, kırk yedi. Buraları da bırak. Çünkü o satışlar olsun ki bir yürüsün, anladınız mı? Satışlar olacak ki tur atacak. Bu şekilde alsatlar yaparak siz de ligin zirvesinde rahat rahat takımınız oynuyor. Bak Coins Moins'le hiç alakası bile yok bu işin. Bak burada üç yüz yetmiş yedi milyon bu adam yardırmış, basmış.
Bu adam şampiyon olacağım diye ıkınan ıkınıyor. Sıkıntı yok. Buranın reisi biz olmaya geldik. Yenerse de helal olsun. Tebrik ederim. King bin dokuz yüz yedi. Ben Arap zannetmiştim ama yok, Türkmüş. Ben bin dokuz yüz yedi yazdığına göre Türkmüş. Özür dilerim. Ikınmıyor. Helal olsun yenersen. Ben seni Arap zannetmiştim. Özür dilerim. Araplar çünkü para basıyor arkadaşlar. Yani oyunun cılkı çıkardı. Yani şu olay geldi. Nerede o? Nerede lan o? Şura mıydı ha? Şu olay geldi. Araplara gün doğdu. Net söylüyorum bak. Yani bizim için büyük bir para. Adamlara yirmi dokuz T L gibi bir para alıyor adam. Ligi hoplatıyor. Yani o King kardeşimle cidden özür dilerim. Ben Arap zannediyordum. Şimdi fark ettim. King bin dokuz yüz yediymiş. Evet, yüzde yüz Türk. Özür dilerim kendi ırkımdan. Çünkü Araplar çok yapıyor. Bunaltıyor harbiden. Bir de benim olduğum liglere özellikle geliyorlar. Saldırıyorlar harbiden. Sıkıntı yok. Bizim de taktiklerimiz var. Kralı gibi babaları yesin. Kurşun iki buçuk milyon diyorlar ya TikTok'ta. Biz de yapacağımızı yaparız. Satış taktiğini izlediniz. Altın üye diye düşünün. Bence faydasını göreceksiniz. Oyunu hem öğrenirsiniz, daha iyi anlarsınız. Yani aylık yirmi beş lira, yüzde otuz yurt bile bana on sekiz lira geliyor. Emin olun bakın oradan on yedi buçuk hatta geliyor. Ee, kendi açınızdan on yedi buçuk, üç tane ekmek parası bitti. Allah'a emanet. Görüşürüz.